Herkese merhaba, ben diyetisyen Gözde Bolat. Bugün sizlerle ödem nedir, neden oluşur, ödemi çözmek için, vücudumuzdan atmak için neler yapmamız gerekir bu konulardan bahsedeceğim. Hemen başlayabiliriz. Şimdi ödem nedir? Ödem, dokuların arasındaki sıvının artmasıdır. Çok basit bir tabirle. Ya da şu şekilde anlatabilirim. Kılcal damarlarımızdan geçerken suyun fazlasını dışarıya bırakması ve dokuların arasındaki interstisyel sıvı dediğimiz kısmın artması anlamına da geliyor. Bu şekilde söyleyebilirim. Kısaca dokular arasındaki sıvının artması. Ödemimiz oluştuğu zaman bunu nasıl hissedebiliriz? Vücudumuz şiş şiş olur. Hani böyle yüzük sıkar e, ya da elinize, yüzünüze ya da daha çok ayak bileğine bastırdığınız zaman eğer deriniz içeriye giriyor ve beyazlaşıyorsa, ardından bir iki saniye sonra düzeliyorsa hani ödem var manasına gelir. Ödem olup olmadığını bu şekilde anlayabilirsiniz. Şimdi ödemin aslında birçok sebebi var. Bu sebeplerden bahsetmek istiyorum sizlere. Şöyle ki ödemin yani en temel sebebi tuzlu tüketimdir. Yani konserve gıdalar, hazır gıdalar, çok tuzlu besinler, bunlar vücudumuzda ödem tutulmasına sebep oluyor. E, sodyum içeriklerinden dolayı sodyum vücutta suyun tutulmasına sebep oluyor. Bunun dışında eğer çok uzun süre aynı pozisyonda oturduysanız ya da aynı şekilde yattıysanız bundan dolayı da ödem oluşabiliyor. Yani hiçbir şey yapmasanız bile vücut yine ödem tutuyor. Çok uzun süre oturmak ya da çok uzun süre ayakta kalmaktan dolayı da yine vücut ödem tutuyor. Bazı hastalıklardan dolayı, mesela kalp hastalıkları, böbrek hastalıkları, karaciğer hastalıkları, bunlardan dolayı ödem tutabiliyoruz. Kullandığımız ilaçlar, antibiyotik olabilir, antidepresan olabilir, tansiyon ilaçlarının yan etkisi olabilir. Kullandığımız birçok ilaçtan dolayı vücudumuz yine ödem tutar. Eğer az su içiyorsak vücudumuz yine ödem tutar maalesef. Karbonhidrattan zengin besleniyorsak, yani çok karbonhidrat alıyorsak karbonhidrat da vücudumuzda yanında suyla gezer gibi düşünün. Yine vücudumuz ödem tutar, ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Kadınlarda regl öncesi, yani premenstrüel dönemde yine vücutta şişlik oluyor, bunu biliyoruz zaten. O da vücudumuzdaki ödemden kaynaklıdır. Bunların dışında eğer yorgunsak yine ödem tutabiliyoruz. Stresliysek yine ödem tutabiliyoruz. Aslında ödem vücudu koruyucu bir mekanizmadır. Yani şöyle söyleyebilirim, vücutta bir şeyler yanlış gidiyorsa vücudumuz ödem tutar. Bu bize aslında bir bildirimdir. Bir şeyleri düzeltmemiz gerekiyordur. Yanlışımızı bulup doğrusunu yapmamız gerekiyordur. Şimdi sebeplerini söyledik. Uykusuzluk, yorgunluk, ayakta çok kalma, aynı pozisyonda çok durma, e, hamilelik, premenstrüel dönem, kullandığımız ilaçlar, hastalıklarımız, e, beslenmemizdeki tuz oranımız, stres, karbonhidrattan fazla beslenme, az su alımı. Bu on sebep ödeme sebep oluyor ve çoğu günlük yaşantımızda mevcut. O yüzden çoğumuzda da ödem oluyor. Şimdi peki Ödemi vücudumuzdan nasıl atabiliriz? Beslenmemizde ne gibi değişiklikler yapmamız gerekir? Bundan bahsedeceğiz. Eğer ödemimiz varsa, bunu fark ettiysek, öncelikle su alımımıza bakacağız. Eğer az su içiyorsak suyumuzu artırmamız gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi, çok tuz tüketiyorsak tuz miktarımızı azaltmamız gerekiyor. Bu sefer buna dikkat edeceğiz. Kullandığımız tuz miktarını azaltıp. Üçüncüsü, potasyumdan zengin gıdalardan beslenmek. Potasyumla sodyum vücudumuzda ters çalışır. O şekilde düşünün. Sodyum ödem tutuyorsa potasyum da ödem attıracaktır. Ondan dolayı potasyumdan zengin gıdalar tüketmemiz gerekiyor. Bunlar da neler olabilir? Muz, domates, havuç, kuru fasulye, mercimek gibi kuru baklagiller, fındık. Bazı balıklar da potasyum içeriğinden zengindir. Mesela tuna balığı, alabalık, kaya balığı, bunlar da potasyum içerikleri yüksek olan gıdalardır. Bunları da tüketebiliriz. Ödemi atmak için bir diğer yolumuz da antioksidan yönünden zengin gıdalarla beslenmek. Antioksidan daha çok meyvelerde, sebzelerde bulunur. Hani kırmızı renkli meyveler, yeşil yapraklı sebzeler, bunları ne kadar tüketirsek o şekilde ödem atmaya yardımcı olacaktır. Ayrıca düzenli aktivite, yani spor yaparak terle suyun kaybedilmesi, suyun ve tuzun kaybedilmesi sağlanır vücutta ve ödem atmış oluruz. O yüzden düzenli olarak fiziksel aktivite yapmamız da ödem atılması için yardımcıdır. Ve bizlerin çok kullandığı bazı bitkiler var yine ödem atmak için. Bunları sayarsak eğer en çok, en meşhuru zaten kiraz sapı, mısır püskülüdür. Üçüncü olarak biberiye geliyor benim sırama göre. Kara hindiba yine idrar söktürücü olarak çok kullanılır. İdrar sökülürken de ödem atılmış olur. Ondan dolayı kara hindiba da kullanılabilir. Yalnız, yalnız hamilelerin bu bitki çaylarına uzak kalması gerekiyor. Doktor kontrolünde içsinler. Onu söyleyeyim. Onun dışında herhangi bir hastalığınız yoksa dediğim gibi kiraz sapı, mısır püskülü, biberiye, kara hindiba bunlar kullanılabilir. Rezene kullanabilirsiniz yine. Bunlar ödem atmada bizlere yardımcı olan gıdalardır. Daha doğrusu bitkilerdir. Ayrıca hazır soslardan ve paketli gıdalardan da uzak durmamız gerekiyor. Çünkü bunların da her zaman tuz içeriği yüksek oluyor. Bunların raf ömrü uzun olsun diye tuz miktarları arttırılıyor. O şekilde söyleyeyim. Tuz miktarları arttırıldığı için zaten yediğimiz zaman direkt ödem tutuyoruz. Kısaca hazır gıdalardan, hazır soslardan uzak durun. Olabildiğince ev yapımı şeyler tüketmeye çalışın. Sağlığınız için en iyisi bu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videolarımı izleyip beğene basmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.